Selamünaleyküm çok muhterem kardeşlerim, hemşehrilerim, arkadaşlarım, akrabalarım, komşularım, dostlarım. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Silivri ilçemizin tertip etmiş olduğu iftarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbime sonsuz şükürler ederek sözlerimize başlıyoruz. Böylesine güzel bir ortamda Silivri'mizin en büyük salonunda bu programı tertip eden başta Ömer Hakverdi Başkanımız olmak üzere İlçe SKB Başkanımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımızda partimizin kuruluşundan bugüne kadar Silivri teşkilatımızda bulunan tüm kardeşlerimize hasreten çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kardeşlerim, Silivri Belediye Başkan adayımız burada Silivri'de neler yapacağını kısaca anlattı. Biz de İstanbul'da en büyük projen nedir diye sorulduğu zaman söylediğimiz tek şey var. Bizim en büyük projemiz ahlaklı belediyecilik projesidir. İnşallah amacımız ahlaklı belediyeciliği Silivri'de,